Evet arkadaşlar, bugün Chivalry iki nokta onun ilk incelemesini yapacağız. Ee, bu benim ilk videom. Biraz acemi olabilirim ama sizlerin de yardımcı olacağınıza eminim. Ee, şimdi arkadaşlar, burada Party for All, yani şenlikler anlamına geldiğini ee, düşünüyorum bu kelimenin. Şimdi bu yeni sürümde e, alabileceğimiz birçok skin e, var. Yalnız bunları parayla almanız gerekiyor. Burada aktif olarak görünüyor zaten. Premium Purchase diye yazı görüyorsunuz. Özellikle e, buradaki Crown dediğimiz özel e, parayı almanız gerekiyor. bin Crown şu anda ortalama oyun içerisinde on bir dolar. Benim elimde iki yüz elli dolar, pardon yedi yüz elli dolar vardı. Ee, ben bir beş yüz Crown aldım. O da altı dolar etti. altı dolar biraz önce beş Mart iki bin yirmi dört tarihi itibariyle iki yüz beş T L, e, hesap bakiyemden alındı. Şimdi ilk inceleme dediğim şey aslında hangi skinleri veriyorlar. Öncelikle bu tanıtım videosunu bu şekilde yapmak istedim. İlk, e, skinimiz Tennessee Rider denilen bir skin. Bu arada daha önceki güncellemede herhangi bir şey yoktu. Böyle bir çevirme olayımız yoktu. Gayet şık olmuş. İdare eder bir şekilde ve epik, epik olarak görünüyor. Ee, yani iyi bir koruma zırhı olduğunu söyleyebiliriz. Burada ikinci skinimiz kılıç. Free yazıyor. Yani siz bu, e, premium'u almadı, almasınız dahi size verebilecek bir tane kılıcı var. Great Vampirian Messer. Messer silahı biliyorsunuz üçe ayrılıyor. Bu herhalde dördüncü kısımda olabilir.
Güzel, iyi bir zırha ben, yani pardon, silaha benziyor. Arkadaşlar, eee, üçüncü şıkka gelmeden önce şöyle söyleyeyim. Oyun her size eee, şey yaptığında, böyle eee, güncelleme geldiğinde premium aldığınızda size beş yüz tane özel krom veriyor. Bakın, üçüncüsüne birincisini veriyor. Ondan sonra üçten sonra on bir, ikincisi iki yüz oldu. Sonra on dokuzda üç yüz oldu. yirmi sekizde dört yüz oldu ve otuz dokuzda beş yüz oldu. beş yüz e, krom her defasında bedava krom veriyor. Yani bunu yabana atmamak lazım. Yani oyundan her defasında beş yüz kromluk alışveriş yaptığınız zaman beş yüz krom zaten size hediye ediyor. Şimdi arkadaşlar, eee, ben üçüncüden sonra dördüncü The Eagle. Bunun eee, isim, yani nasıl söylesem lakap olduğunu söyleyeyim size. Lakap The Eagle, Şahin anlamına geliyor. Bu yine premium özellikli bir eee, şeyimiz, eee, aktif mi diyelim artık, ne diyebilirsek. Beşincisinde eee Rare, yani bir zırh, kafatası zırhı, Raptor Helm. Raptor Helm helmetlerden ilki. Altıncı eee, şeyimizde, altıncı avantajımız yine siz alsanız almasanız da premium'u bin altın veriyor. Normalde işte herhangi bir skin'i açmaya çalıştığınız e, özel para olmadan oyunda her oyun oynadığınızda kazandığınız parayla arttırabileceğiniz bir para birimi. Yedincisinde Sword, yani normal kılıçlarda üzerindeki yaldızlı, yıldızlı perili bir şeyler, bir kılıç veriyor. Gayet iyi, hoş olduğunu düşünüyorum. Sekizincisine gelelim. Sekizincisi yine ve e, Mesler grubu. Tabi bakın ikide bu bedava olan kılıcı sekizde maalesef bedavaya alamıyorsunuz. Buna e, işte premium'un avantajı diyebiliriz. Arkadaşlar dokuzuncu şeyimize geldiğimizde skin'e e, Monk Armor and Voice Bundle F F A, yani F F A'da e, kullanabileceğimiz bir zırh. Bu Monklar oluyor ya, hani bir bölümde var. Dua ediyorlar kilisede. Mesela bu Monk, o Monk. Zırh da güzel. Tabii zırhı common olan düşük zırh. Evet. onuncu e, şeyimizde onuncu sekmede yine bedava veriyor. Free Epic bir zırh veriyor. Bu da Masonların, Masonların zırhlarından bir tanesi. Gayet hoş bir görüntüsü var. Benim hoşuma gitti. Yine dediğim gibi on bire atlayalım. on birde ikinci şeyi veriyor. Premium parayı veriyor. O da ikinci sıraya geldiğimizde Baratheon Flamberge. Flamberge. Arkadaşlar bu da bir Sword grubu olduğunu düşündüm. Master mı Sword mu bilemedim ama Sword'a daha çok benziyor. Güzel, narin bir kılıca benziyor. İş görür mü görmez mi oyunda belli olur. on üçüncü sıraya geldiğimizde yine size bir altın veriyor oyun ama premium olmazsanız maalesef alamazsınız. Premiumsuz yine bir kask alıyorsunuz. Helmet kask artık. Değişik bir kask. Görüntüsü değişik, hoş, beğenilebilir, kullanılabilir bir kask. on beşe geldik ve Eldervine Helmet, domuz kafası. Gayet hoş duruyor, güzel duruyor. Benim hoşuma gitti yani. Ve on altıncı sırada bizde Reinforced Perenikion diye bir ok. Bu ok e, bildiğiniz normal bow'lardan değil, cross, crossbow olarak geçiyor. Değişik bir görüntüsü var ama maalesef basıp da inceleyemiyoruz. on yedinci sıraya geldiğimizde yine bir nam, lakap, The Lion, aslan lakabını alıyorsunuz. on sekizinci sırada yine bedava, hani premium almadan alacağınız bin altın var. on dokuzuncu sıraya geldiğimizde üçüncü E, yüzlük kronlu alıyorsunuz. Ben de iki yüz elli var. Bu bölüme geldiğimde beş yüz elli kronun olmuş olacak. Ve yirminci sıraya geldiğimizde Druid Armor and Voice Bundle var. Bunda herhalde arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu Druid'ler oluyor ya hani Monk'ların, şu sıraya geldiğimizde Monk, Monk Armor ve Voice Bundle. Yani Voice Bundle ee, sesi de veriyor arkadaşlar. Oyuna girdiğimizde bakacağız tabii ki. Druid Armor'da da aynı şekilde verecek. Görüntü itibariyle. Yani şunu giyip de ondan sonra o bu arada hani adamın kolunda da şeyler oluyormuş.